Oktyabrın yeddisində Azərbaycan Beynəlxalq Maarif Məktəbinin Gənclik kampusunun açılış mərasimi keçirilib. Açılış tədbirində Türkiyə Maarif Vəqfinin İdarə Heyətinin sədri Professor Doktor Birol Akgün, Türkiyənin Azərbaycandakı fövqəladə və səlahiyyətli səfiri Cahit Bağçı, Elm və Təhsil Nazirinin müavini Həsən Həsənli, Türkiyə Maarif Vəqfinin Azərbaycan üzrə ölkə təmsilçisi Sərdar Gündoğan, millət vəkilləri, iş adamları və qeyri-hökumət təşkilatlarının rəhbərləri iştirak ediblər. Beynəlxalq təhsil proqramının intensiv tədris olduğu Azərbaycan Beynəlxalq Maarif Məktəbləri yeni kampusu ilə birlikdə minə yaxın şagirdə təhsil imkanları təqdim edir. Məktəb ağıllı lövhələrlə quraşdırılmış sinif otaqları, T üç Vəqfi ilə birgə qurulmuş bilim maarif otağı, laboratoriyalar, kitabxana, emalatxanalar, idman zalı, konfrans zalı və yeməkxana ilə təmin olunub. Türkiyə Maarif Vəqfinin İdarə Heyətinin sədri Birol Akgün Gəncə və Qarabağda da beynəlxalq maarif məktəblərinin açılacağına diqqət çəkib. Öncelikle hocam çox təşəkkür ederiz Azərbaycanda belə bir işlər gördüyünüz üçün və bu qurduğunuz məktəb həm Türk-Azərbaycan qardaşlığının gələcəyi, həm də Türk Dövlətlər Təşkilatının milli, mədəni, mənəvi birliyi üçün nə dərəcədə əhəmiyyətlidir, onu sizin öz dilinizdən eşidək.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bugün Azerbaycan'da Türkiye Maarif Vakfı olarak biz ikinci kampüsümüzü açtık. Daha önce Nesimi semtinde açmıştık. Şimdi Gençlik semtinde çok daha merkezi bir yerde Maarif Vakfı'na, Türkiye'ye yakışır bir binada bu okulumuzu açıyoruz. Türkiye Maarif Vakfı olarak yeni binamızda Azerbaycanlı çok genç kardeşlerimize hizmet vermeye başlayacağız. Bu sene yeni açıldığı için iki yüz civarında öğrencimiz oluştu. Toplamda altı yüz kapasitelik bir öğrenci mevcudumuz var. Bu okulun özellikle Bakü'de ve Azerbaycan'daki eğitimle ilgili yeni açılımlara önemli bir renk, önemli bir anlam katacağını düşünüyoruz. Çünkü bizim için Can Azerbaycan bir tarafa, dünyanın geri kalan bütün ülkeler ayrı bir tarafadır. Biz Azerbaycan ve Türkiye arasındaki dostluğu, kardeşliği perçinlemek ve ezeli olan bu kardeşliği ebedi hale getirmek için bunları yapıyoruz. Bu ilişkileri sürdürecek olan genç nesli buralarda yetiştirmek istiyoruz. Çünkü eğitim geleceğe yapılan en stratejik yatırımdır.
Biz burada sadece okuma yazma öğretmiyoruz. Bu okulumuz teknolojide de, robotik kodlamada da, yapay zeka ve eğitim anlamındaki işbirliğinde de son derece güncel bilgileri içeren bir müfredatla yapılıyor. Uluslararası bir müfredatla eğitim öğretimine devam edecek. Ve istiyoruz ki burada Türk dünyasında yetişmiş Nobel ödüllü bilim adamı Aziz Sancar gibi büyük alimler yetişsin, bilim insanları yetişsin. Orta Asya'dan getirmiş olduğumuz medeniyetimizin kültürel değerlerinin taşıyıcısı olan yepyeni nesiller buradan çıksın ve Türkiye ve Azerbaycan arasındaki dayanışmanın, kardeşliğin simgesi olsun. Biz buna inanıyoruz. Bugün e, çok güzel bir açılış yaptık. E, ma, özellikle Azerbaycan Tahsil Nazırlığı'ndan çok kıymetli misafirlerimiz vardı. Türkiye'den kıymetli misafirlerimiz vardı. Sivil toplum kuruluşlarımız vardı. Büyükelçiliğimizin öncülüğünde bunları yaptık. Türkiye Maarif Vakfı olarak çok mutluyuz ve mutluyuz. Bir de önümüzdeki döneme ilişkin de e, birkaç söz etmek isterim. E, bu özellikle Bakü'de ikinci kampüsümüz ama biz sadece ufkumuzu Bakü'yle sınırlamak istemiyoruz. Azerbaycan'ın kültür e, başkenti diyebileceğimiz tarihsel mekan olarak e, Gence'de de olmak istiyoruz. Karabağ'da da olmak istiyoruz. E, Nahçıvan'da da okulumuzu açmak istiyoruz. Buralara ilişkin planlarımız var. Umarız önümüz ve bekleriz ki önümüzdeki yıllarda bu, bugün e, gençlik semtinde açtığımız bu okul gibi e, tarihi öneme haiz okullarımızı buralarda da açarız ve Azerbaycan-Türkiye dostluğunu her anlamda desteklemeye devam edeceğimizi bildirir. Bize destek veren tüm makamlara, otoritelere huzurlarınızda teşekkür ederim.